Bir şeyh efendi uzunca bir yola yaya gidecek, başka bir şeyh ziyaret ediyor dostunu ve durumunu arz ediyor. Filan yere gideceğim ama yolu iyi bilmiyorum. Ev sahibi olan şeyh de bir müridini yanına yol gösterici olarak, mihmandar olarak, rehnuma yol gösterici olarak verir. Veya refik, yol arkadaşı demektir. Evvel refik, ahir tarik derler. Önce yol arkadaşı, sonra yol. Önce komşu, sonra ev yani. Velhasıl yanına refakatçisini alır, refikini alır, gider, gelir. Yolcu olan şeyh efendi. Dönüşte talebeyi teslim edecektir tabii. Müridi teşekkürle teslimini yapar. O arada ev sahibi olan şeyh sorar. Bizim çocuğu nasıl buldunuz der. Biraz geveze der misafir. Ne densizlik etti efendim deyince de adını sordum, soyadını da söyledi der. <laughs> Yani sadece adın nedir diye sorduğunda ilave olarak soyadını da söylemesi gevezelik sayılıyor.